Mas Seeds tarafından organize edilen Tarla Günü etkinliği Konya'da devam ediyor. Bu kez de Ali Bey ile birlikteyiz. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, yine bir Tarla Günü etkinliği, yine Konya'dayız ve Konya aslında Türk tarımı için, Türk çiftçisi için e, ayrı bir öneme sahip. E, şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Konya çiftçisi için e, ayçiçeğinin, mısırın ya da diğer ürünlerin önemi nedir?
Şimdi öncelikle daha önce de konuştuğumuz gibi mısır hakkında konuşmuştuk ama bugün ayçiçeği için şöyle, Konya'daki bazı bölgelerde yağlık oranı yavaş yavaş artarken şimdi son zamanlarda Konya'nın her bölgesinde artık yağlık ayçiçeği ekimi yapılıyor. Onun da sebebi tek ürün çeşidi değil de yani ayçiçeği de artık ekonomide bayağı bir yer alıyor. Özellikle yağlık ayçiçeği için, yani eğlencelik çerezlikten sonra yağlık ayçiçeği de bayağı bir e, ekonomide önem taşımaktadır. Konya bölgesinde de özellikle e, Çumra bölgesi, bu taraf işte İsmil tarafında da artık e, yaygınlaşmaya başladı.
Peki Konya çiftçisi için Mas Seeds'in önemi nedir?
<laughs> Daha önce söylediğim gibi yani Mas Seeds'le bizim yolculuğumuz iki bin on iki yılından beri devam etmektedir. E, artık e, şeyi aştık. Yani e, denemeleri geçtik artık. Yani bugün bir tarla günündeyiz ama e, çeşitleri çiftçilerimiz de bayilerimiz de herkes burada e, görüyor da zaten. Çeşitlerimiz de artık kendini ispatlamış çeşitler olduğu için e, sıkıntı yaşamıyoruz artık. Satışta da e, ekişte de e, sorun yaşamıyoruz artık.
Şimdi tabii siz e, ilçeleri geziyorsunuz, çiftçilerle sürekli e, irtibat halindesiniz ve o tercih edilen türlerin e, ekimlerini yerinde görüyorsunuz, hasatlara katılıyorsunuz. E, nasıl verimler elde ediliyor? Mesela ben burada çiftçilerle konuştuğumda beklentilerin çok çok üstünde verim almış çiftçilerimiz. Benzer tablo Konya geneli için geçerli mi? Mas Seeds için soruyorum bunu.
Tabii ki geçerli. Yani geçenki e, röportajımızda da dediğim gibi yani Mas Seeds firması gen firması olduğu için bölgelerde hangi çeşitinin e, ne kadar verim verdiğini artık bildiği için e, satış temsilci arkadaşlarımız da ona göre ürün e, yönlendirmesi yapıyorlar. E, bu tarlada da mesela e, iki bin beş yüz metrekarede Konya dönümüyle bin iki yüz bin üç yüz kilo e, verim alındı. Yani biçimde hala devam ediyor şu anda ama e, ortalama verimler o civarlarda. Tabii bu da e, piyasada ortalamanın üzerinde. Yani bizim çeşitimiz de o yüzden e, bu çeşitte e, burada kendini ispatlamış oldu bir daha yani.
Evet. Peki şunu da soralım. Şimdi yeni sezon hazırlıkları da başlıyor bir yandan da. Görüyoruz burada da hemen komşu tarlalarda e, sürüm hazırlıkları var. Tohumlar tekrar toprakla buluşacak. E, yeni sezonun talepleri nasıl? Mas Seeds için.
Mas Seeds için şu anda tabii ki e, tonajlar böyle olduğu için e, şu anda e, ön taleplerde tekrar e, artış devam ediyor. E, o yüzden de biz de hazırlıklarımızı e, ona göre yapıyoruz. Yani toptancı olarak ürünlerimizi, ön forecastlerimizi ona göre verdik zaten. Ama beklentilerin biraz daha üzerinde. İnşallah e, kuraklık sıkıntısı da yaşamazsak, yani e, sonuçta e, sadece yağmurlama yapmayla e, veya insan gücüyle sulamayla bir yere kadar illaki e, rahmetinde yağması lazım ki hani ürünler daha rahat bir şekilde bir gelişim sağlasın. O yüzden inşallah bu yılımız iyi geçerse Hedeflerimizin daha da üzerine çıkacağız inşallah.
Tabii temenni kuraklığın en az etkiyle e, ülkemizi e, e, etkisi altına alması ve e, çiftçinin de bundan en az e, etkilenmesi. Bütün duamız bu yönde. Yağışı olsun, e, su kaynakları bol olsun ki çiftçi de tarlasını sulasın, üretsin, bu ülkeye katma değer sağlasın.
İnşallah, inşallah.
Sizler de çiftçiye hizmete devam edin diyelim. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ali Bey ile birlikteydik değerli izleyiciler. Bölge çiftçisinin tercih ettiği ürünlerde nasıl verimler elde ettiğini bizimle paylaştı. Çiftçi memnun, Mas Seeds memnun. Tarla günü devam ediyor.